Merhaba arkadaşlar, ben Kutay Beast. Bu videomda sizlere Dota ikide F P S nasıl gösterilir onu göstereceğim. Ee, normalde C S'de falan F P S'yi göstermek çok kolay. C S oynayanlarınız biliyordur. Konsola giriyoruz. Netgraph yazıyoruz. Ondan sonra F P S'miz çıkıyor. Onun ayarını falan yapıyoruz. Ama Dota'da konsol yine aynı şekilde konsol var ama çoğu kişi o konsolun nasıl kullanıldığını veya, e, nasıl açıldığını bile bilmiyor. Options'tan e, onu göstereyim birazdan oyuna girince. Neyse, esasında konsol mantığı ve konsolun komutları C S'dekiyle aynı, hiçbir farkı yok. Neyse, Steam'imize giriyoruz. Library kütüphaneye giriyoruz. Daha sonra Dota ikiye gelip Properties özellikler yapıyoruz. Daha sonra Set Launch Options, yani Türkçesi bunun, ee, başlangıç ayarlarını ayarla gibi bir şey herhalde. Açıldıktan sonra tire konsol yazıyoruz. Console. OK diyoruz, close diyoruz. Daha sonra oyunumuzu başlatıyoruz. Daha sonra oyunumuz açıldıktan sonra böyle bir konsol penceresi karşımıza geliyor. Buraya net alttan çizgi graph bir yazıyoruz. Daha sonra böyle bir F P S ekranı geliyor karşımıza. Tabii ki de buradaki, e, F P S ekranının bizim için hiçbir anlamı yok. O yüzden bunu hem, e, vizyonumuzu kapatmayacak bir yere taşımamız lazım. Hem de gerekli ayarlarını yapmamız lazım. E, şöyle bu sağ tarafta kalmasını tercih ediyorum ben. O yüzden net, e, graph height. Bunu kendi çözünürlüğünüze göre ayarlamanız lazım. Benim çözünürlüğümde sağ üstte koymam için altı yüz, altı yüz yirmi, altı yüz yirmi yeterli oluyor. Benim şu anda oyunun çözünürlüğü, çözünürlüğü bin altı yüze dokuz yüz sanırım. Daha sonra şu anda gördüğünüz gibi bunun fontu çok büyük. O yüzden fontunu da, e, düşürüyoruz. Onu da düşürmek için net graph proportion, proportional fontu, e, sıfıra alıyoruz. Gördüğünüz gibi hem vizyonumuzu kapatmıyor hem de dikkatimizi çekmiyor şu anda ve F P S'mizi devamlı görebiliyoruz. Şu anda konsolu kapadım gitti ama oyuna girdiğinizde çıkacak o, siz merak etmeyin. E, bu konsolu açmak için de istediğimiz zaman konsolu açmak için de normal options'a geliyoruz. Hotkeys'te konsol var. Ben de noktaya basınca açılıyor. Oradan atamasını yapabiliyorsunuz. Ben Kutay Beast. Kanalıma abone olun. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.